Bugün sizlerle Star Wars'un Part 2'sini multiplayer'ını oynuyoruz. Maç yeni başladı. Bunda amaç Walker Assault diye bir bölüm. Amacımız şunları durdurmak. Bir dakika, hemen yine bir settings. Volümü düşür. Çünkü benim sesimi almazsa kötü olur. Şu an üstünüz herhalde diyecektim. Geldi, tamam, hala üstünüz. Ayıp ama sniper'la vurdu. Aha, Darth Vader çıktı sağdan. Darth Vader çıldırdı. Aha Darth Vader. Vallahi Darth Vader. Çık çık çık, geri çık, geri çık, geri çık. Kaç oradan. Allah, Darth Vader geliyor. Vallahi Vader geliyor. Tamam. Allah.
Uplink deactivated.
Ölüyoruz. Şöyle hemen kenardan ha. Ulan. Güzel. Ne? Orbital Strike. Oo. Yalnız bu iyi oldu, Orbital Strike. Oha. Ulan be. Dur ben şu Orbital Strike'ı yapıştırayım. Nereye yapıştıracağımı da bilmiyorum. Hadi aktifleştirseniz oğlum. Ondan ben yapam. Amacımız onları aktifleştirip bombardıman uçakları çağırıp onların kalkanlarını yok etmek. Aa, Luke Skywalker. Koş. Sen indir. Oraya ben Orbital Strike yollayacağım. Bakalım kaç kişi ölecek. Bir kişi öldürebildim galiba. Yanlış görmediysem. Tamam, aktifleştirdik. Luke'u öldürdünüz lan.
Walker targeted by our
O Luke Skywalker falan değil sana. Allah. Kötü girdik. Partner start. Partnerim burada ne yapıyorsun? Orada daha büyük bir savaş var diyecektim. Burada da şey geliyor. AT-AT'ler.
Tamam. Adam indi oradan. İndirin. Güzel indirdik, indirdik. Güzel, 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 güzel.
Imperial forces have turned off our uplink signal. We need it operational.
Korktum. Oyun 20'ye 20 oynanıyor. Toplam 40 kişi var şu anlık. Beta haritalarında Vader, Vader, Vader. Oh fuck Vader, Vader, Vader. Kaç. Bu ne ya? Adamlar nasıl bir azimle ateş ediyorsa ulan bu ediyormuş ya. Sık, sık, koruyorum seni. Aha. Roket attı herif ya. Hayvan herif. Vallahi benim partnerim iyi ya. Ben partnerimden memnunum da. Bakın. Sesler çok güzel. Ama yaptığınız gerçekten yani ayıp. Ayıp. Bir uçak muçak yok mu ya? Ben onu göremiyorum. Orbital Strike. Güzel. Orbital Strike'tan güzel kaçtım. Tamam. Şuradalar. İndirdim. Tamam. Of, bayağı üstünüz şu an. Ne oluyor? Kim vurdu? Ulan AT-AT'ler vurmuş ya. Ulan sağlı sollu, sağlı sollu. Ulan 10 canı varmış ya. Dönüp vursaydım. O sağlı sollu sıkıştırmışlar ya. Hı hı. Allah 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 Allah. Ya adam bana mı ya? Bana mı yani?
The walker is exposed. Focus all firepower on it.
Ne oldu oradaki ama? O şuna sıkın şuna. Hı hı. Şu an amaç ölmek falan değil. Amaç bütün canını götürebilmek. Benim hiç ölmek şu an umurumda bile değil. Da şu an şunda adam olduğu için çok kötü. Adam Allah diye sıkıyor yani.
Lan bomba attım yanlışlıkla 3'e basacağım diye. Adamlar çok pis üstünlük kurdu şu an bize.
Defend that uplink station or else the Y-wing can't provide cover.
Öyle böyle değil. Focus all firepower da izin vermiyorlar ki all firepower'a. Baksanıza ya. Bizim takımda hiç kill alan yok. Bir dakika, en çok ben miyim lan? Hayır. İyi. Partner start lütfen. Teşekkürler. Hayır partnerim. Ödeyeceksiniz. No, aa. Şş, arkalı önlü olmuyor ama. Ayıp. Umarım ölmem. Umarım ölmem.
Well done.
Güzel.
We've activated the uplink.
Orbital Strike güzel, ondan da kaçtık. Ay hiç gemi yok ya, ben onu anlamadım. Evet. Tamam. Karşı takımda klan var galiba. DD klanı. Yok, bize bir aynı adamı öldürüyormuşuz. Lan bunda hala biri var ya. Allah. Lan 8086. Onların adı öyleydi yanlış hatırlamıyorsam, onlar geliyor. Ne oluyor? Arkadan kim öldürdü? Orbital Strike'la öldü. Bak hiç haber de vermiyor Orbital Strike geliyor diye. Allah patladım. Hah tamam. Güzel. Ben bunu ne ara aldım? Aha. Aha. Fuck.
Well done. We've activated the uplink. Now defend it.
Tamam. Bu ikinci şey çok zor. İkinci aşama. Bizim için. En azından şu Rebel takımı için.
Uplink is down.
Lan. Aynı adam orada bekliyor ya. Aynı adam orada takılıyor. Bir uçak da alamıyorum ki. Hiç uçak göremedim. Aktifleştir, aktifleştir. Koruyorum.
Uplink activated.
Tamam, şimdi burayı korumamız lazım.
Watch for Imperial counterattack.
Ama ben binecektim ya. Korumasızım, korumasızım, korumasızım. Orbital Strike. Ulan Orbital Strike'ın atıldığı yere kaçmışım ya. Ne oluyor ya?
Oğlum ne oluyor? Kim sıkıyor lan bize? Lop lop.
Well done. We've activated the uplink. Our Y-Wing's got a lock on the Imperial Walker.
Şu gözümüzün güneşe alışma olayı bizim için çok kötü. Kötü sıkıştık, kötü sıkıştık, kötü sıkıştık.
Almost there.
Kötü sıkıştık ya, içeride çok kötü sıkıştık. Yeniliyoruz var ya. Almamız lazım maçı. Şu Rebel tarafı hep yenilen taraf oluyor. Yani
The Walker is defenseless.
ben bir kere kazandığını gördüm. O kadar maç attım. Bir kere Rebel'ların kazandığını gördüm. Orada adam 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 adam.
Focus your attack on the walker. It won't be vulnerable for much longer.
Elimi yaktım. Oha, adam var ya. Orada deli kill aldı ha.
The walker is exposed. Focus all firepower on it.
Allah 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 Allah. Ulan. Kaç. Buradan gelecekler. Bak geldiler. Nerede bir adam, aldınız mı onu? Aha. Kim ama gözümüz alışana kadar. Aa, AT-AT. S veya tam hatırlamıyorum adını. Boş verin. Biz hala çok ön hatlardayız. Geri çekilmemiz lazım. Üçüncü bölgedeyiz biz şu an. Ki benim en sevmediğim bölge. Çok açık abi.
Stormtroopers nearby.
Bomba sallasak bir şey etki etmiyor.
We've lost the uplink signal. Reactivate it.
Orbital strike, orbital strike. Nereye, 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 nereye? Abi şunda da hep biri var arkadaş. Bizde niye hiç uçak uçak yok? Normalde bizde de bir sürü eşya var da. Ay, hiçbiri yok bizde.
We have activated an uplink station. Prepare for enemy attack.
Niye acaba? O zaman bir sürü uçağımızın olması lazım bizim de. Hiçbiri yok şu an. Şöyle bir orbital strike yollasak. Etki etmedi. Ama Vader geliyor. Ama ben Luke'u bir kere gördüm. Onun alma şeyini, eşyasını görmedim. Allah Allah, niye hiçbir şey yok arkadaş?
Burada Darth Vader bir işe yaramıyor ya ama açık alan olduğu için. Kapalı alanda Vader uf, karşınıza çıkmasın. Allah korusun. Vader gel gel. Bak öldü bile Vader. Işın kılıcın yokken ne oldu Vader? Ha? Görüldüğü üzere. Vader'ı çok kolay bir şekilde yendim ama çok üstünler ya. Bizim takımda adam gibi kill alan yok. Ki ben de alamıyorum o hayatta. Ne geldi bana 4. O 4 ne lan? Roket herhalde. Aynen roket herhalde.
Bomber locked in.
Aa ulan. O uçak çok önemli. O uçak çok önemli. Adam da bana fokusluyor ya. Ya bundan normalde bir dakika boyunca kalıyorsun. Adam 5 saat kaldı. Aha partner start. Çabuk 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 oraya koşmam lazım. Nerede orası? O maçı kazandırabilirim.
Are targeting the walker.
Maçı kazandırabilirim. Maçı kazandırabilirim. Nerede? Nerede o? Uplink'imiz nerede bizim? Arkadaş. Lan bir git. Allah Allah.
Hold that uplink station.
Maçı kazandırabilirim.
Our bombers are using it to zero in on your location. The walker.
Ulan ama küfür ettirecek ya.
The walker is defenseless.
Walker is defenseless işte. Ben de onu arıyorum. Nerede bizim? Bizim aleti arıyorum ben. Bacaklarını iple dolayacağım. Abicim yok yok yok. Nerede o? Abi hiçbir şeyimiz yok bizim ya.
Continue to focus blasters on the walker.
Düz vuracağız artık, ne yapayım? Hadi. Bu değil, bu ölecek. Ah işte bak. Ben alsaydım onu, canı çok olanı indirirdim. Yapacak bir şey yok. Biz zaten genelde kaybeden tarafız. Yani bir kere kazandığını gördüm buranın, görüldüğü üzere. Adam hep burada takıldı. En çok kill. Vay, resim güzelmiş ha. Arkadaşlar bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Level sistemini ben size anlatmıştım. 5'ten daha ileriye gidilmiyor. Bu 5 hep habire üstüne doluyor. Habire üstüne doluyor. Bundan daha ileriye gidilmiyor. Bu da paramız. Bir bölümün daha sonuna geldik. Herkese iyi oyunlar arkadaşlar.